Evet. Sanırım yanım yayındayız. İlk defa böyle bir canlı yayın yapıyor bu program üzerinden. Ee, ve bu acemiliği de çok sevgili dostumuz, sevgili Elmas Arus'la birlikte yap, atlatmaya çalışacağız bakalım. Merhaba Elmas.
Merhaba Ulaş Hocam, nasılsınız?
Ya ne hocası sen tabii buralara pek gelmediğin için o kadar uğraştık seni buraya getirmek için, bir türlü razı edemedik. Ta şuracıya kadar geldin değil mi? Adana'ya geldin, Antep'e geldin. Bir hanemize gelmedin. İşte böyle ondan sonra bizim evin balkonundan sizin evin oturma odasına bağlanmak zorunda kaldık.
Cemiyete katılsın.
<laughs> ee, Elmas e, gelmediği için hanemizin halkına ve Mersin ahalisinin çok kısaca tanıtmak istiyorum. Ee, Elmas da Türkiye'deki Don Kişot'lardan biri. Ee, Roman halkının Don Kişot'u. Ee, şimdi zamanımız olsa onun o e, çıkıp neler yaptığını, e, e, nelere mücadele ederek nasıl bir e, direniş ve e, azim göstererek üniversiteler bitirdiğini, sonra bu Roman halkı için bin bir tane e, proje imza attığını, bu arada e, şahane bir belgesel çektiğini, bu arada Avrupa Konseyi'nin e, e, çok büyük bir insani yardım ödülü olan Raoul Wallenberg ödülüne layık görüldüğünü vesaire vesaire. Ee, şöyle çok kısaca bir sürü şey atladım değil mi?
Ya hiç e, onlara bile girmeye gerek yok ya. Tamamen özetle şunu söyleyebilirim Ulaş. E, hocam demiyorum çünkü sen kızıyorsun.
Ne, lütfen.
E, şey, e, yani temel olarak hani insanların temel haklara erişimi için aktivizm yapıyorum. Sonucunda bir şeyler ortaya çıkıyor işte. Yok ödüldü, yok bilmem neydi. Onlar çok böyle hani anlatılacak özel şeyler değil diye düşünüyorum. Ama özel olan e, toplumsal değişim nasıl yapılıyor? E, yani onlar benim için özel olanlar.
Şahane, bütün bu mücadeleyi de e, Sıfır Ayrımcılık Derneği çatısında e, e, veriyorsun. Ondan da kısaca bahsedebilir misin Sıfır Ayrımcılık Derneği?
Yalnız önce şunu belirteyim. İlk defa böyle bir canlı yayına katılıyorum ve gerçekten çok heyecanlıyım.
Hı hı.
Ayıptır söylemesi.
<laughs>
Ee, ve e, yani söyleyeceğim şeyler dilimde dolanıp duruyor.
Hop. Evet, bu o, hı.
Başta roman grupları ile ilgili tüm dezavantajlı ve kırılgan gruplar ilgili seni göremiyorum ama görüyor musun beni Ulaş? Ulaş. Galiba beni göremiyorsun. Ben de e, sana mesaj atıyorum şu anda yayında mısın diye, duyabiliyor musun beni diye. E, duyabiliyorsan bir işaret lütfen. Heh, süper, tamam. iki bin dokuzda Sıfır Ayrımcılık Derneği'ni kurduk. Bir grup aktivist arkadaşla. Ee, tabii derneği kurarken biz aslında e, sivil toplumculuğun ne olduğunu ya da işte hakkın, hukukun en azından kavramsal e, anlamının ne olduğunu pek bilmiyorduk ama e, bildiğimiz tek şey vardı. Bir adaletsizlik var, bir e, eşitsizlik var. Bu eşitsizliğe e, kendi e, tarafımızda eşit
Hmm, aslında sesini duyuyoruz. Elmas, sen bizi duyuyor musun?
da öğrendik. E, iki bin bir ile bu sürecin altyapısı e, iki bin bir ile iki bin dokuz yılı arasında atıldı. Türkiye'yi dolaşarak biraz önce senin de bahsettiğin Buçuk adlı bir e, belgesel film çektik. Aslında bu Buçuk, Türkiye'deki e, Çingene gruplarının, Roman gruplarının aslında e, temel ihtiyaçları, temel hakları, dünyaya bakış açıları ile ilgili bir A B C niteliğinde e, rehberdi. Hala bu rehberi birçok e, ulusal, uluslararası kurum e, kendisine e, e, bir e, kitapçık olarak e, kabul edip bununla ilgili bundaki verilerle bir politika üretmeye çalışıyor. Roman grupları ile ilgili, kırılgan gruplarla ilgili. iki bin dokuzda kurduğumuz bu aslında Sıfır Ayrımcılık Derneği iki bin yani on beşe kadar bir öğrenme süreciyle birlikte aynı zamanda eldeki veriyi politikaya dönüştürmeyi öğrendi, öğretti bir anlamda. Şu anda hem e, Türkiye'de otuz dört, e, özellikle otuz dört ilde çalışmalar yürütüyoruz. İşte bu çalışmalar Toplum merkezleri aracılığıyla yerelde e, Roman sivil toplumunun güçlendirilmesi, işte e, gençlerin ve kadınların e, özellikle e, hak temelli çalışmalara katılımının sağlanması, temel olarak işte e, sözlerinin aslında dinlenebilir, bir taraftan sözlerinin, düşüncelerinin toplumsal gelişime katkı sunmasını sağlaması, diğer taraftan da politika yapıcılara sürekli baskı unsuru oluşturmak ve romanların temel hakları ile ilgili politika üretmelerini sağlamak. Yani bunun dışında otuz dört tane örgütle çalışıyoruz. Bu otuz dört örgüt Türkiye'nin çok farklı bölgelerinden, işte Dom, Lom, Abdal gruplarını, yani Roman gruplarını temsilen aramızda ve e, bölgesel yaklaşımla Türkiye'deki Roman gruplarını güçlendirmeyi hedefliyoruz temel olarak. Sıfır Ayrımcılık Derneği e, başlangıçta aslına bakarsan e, böyle çok acemice e, bir e, kuru, kuruluş sergilese de şu anda hem ulusal alan, alanda Roman gruplarıyla ilgili söz sahipliği yapıyor. Dilimiz döndüğünce de bu söz sahipliğine devam edeceğiz. Ama e, dediğimlerin sesiyle beraber devam edeceğiz.
Harikasın. Yani bu kadar kısa bildiklerimi de düşününce yaptıklarını e, insan şapka çıkarmadan edemiyor. E, şimdi biz bu her, her yerde bu Covid on dokuzu, koronayı konuşuyoruz.
Çok güzel.
E, birçok boyutunu ele alıyoruz. Yani bir evde kalalım, dışarı çıkmayalım, temastan uzak duralım. E, işte sıkılmaktan şikayet ediyoruz.
Hı hı.
Bir takım tabii ki ekonomi sıkıntı, ekonomik sıkıntılar şimdi var, daha aslında daha da artacak. Ama bütün bu süreci bizden çok daha zor yaşayan kesimler var. Yani yoksullar var, cezaevindeki e, tutuklu hükümlüler var, göçmenler var.
Hı hı.
E, bunların da aslında bunların da yaşadıklarına e, bir, bir birazcık kulak vermemiz gerekiyor. Birazcık onların da bu süreci nasıl geçirdiklerini anlamamız gerekiyor herhalde. En azından böylelikle başka kesimlerin neler çektiğini görüp de evde dışarı çıkamamaktan duyduğumuz sıkıntıyı çok da şikayetlenmeyiz belki bu sayede. Sen de çok yakından ilgilisin. Özellikle roman grupları. Hani biz evde kalalım diyoruz çünkü aslında evimiz var ya da hep birlikte kalabilecek bir evimiz var. Hijyen kurallarına dikkat edelim diyoruz. Bunu karşılayabilecek her, yani bütün bu kara borsa tartışmalarına girmeyeceğim ama hani sabun alacak, deterjan alacak, bir takım sterilizasyonlar alacak, alma şansımız var. Bunlara bizim kadar kolay ulaşamayan bir grubun çok yakından biliyorsun sıkıntılarını. Bu süreçte onların yaşadıklarını biraz anlatır mısın?
Önce bu onların bu süreci nasıl geçirdiklerini dinlemek istiyorum. Sonra da senin bu konuda bir takım politik önerilerin de var. Onlara da kulak verelim isterim.
Tekrar teşekkürler. Özellikle e, bu grupların e, sesi anlamında biz bir şeyler söylüyoruz. Bizim sesimizi çok fazla kitleye ulaştırmak için gösterdiğin çaba için. E, Türkiye'deki Roman grupları, daha doğrusu yoksul ve, e, ve hassas gruplar diyelim. Yani baktığımızda e, yok, e, en derin yoksulluğu yaşayan grupların başında Roman grupları geliyor. En azından bizim yerel araştırmalarımızda net bunu söyleyebiliyoruz. Hemen hemen hepsi e, temel haklara erişimde sıkıntı çekiyor. İşte e, bunlara ek olarak derin yoksulluk yaşıyor. Hal böyleyken biz iki bin on birden iki bin yirmiye kadar, neredeyse bu sürece kadar, koronavirüs e, hikayesinin çıktığı sürece kadar e, hep şunu önerdik. Dedik ki romanları e, her an acil bir eylem oluşabilecek şekilde acil bir e, vakaymış gibi değerlendirin. Romanlarla ilgili çok acil politikalar, sosyal politikalar geliştirin diye sürekli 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 kamu kurumlarına, işte yerel yönetimlere, kısaca politikacılara önerilerde bulunuyoruz. Kapılarını aşındırıyoruz. Aynı zamanda maillerini aşındırıyoruz. Ee, ve gerçekten de e, bu e, koronavirüsü e, hikayesinden sonra gördük ki Türkiye'nin her yerinde neredeyse e, bize her gün onlarca, yüzlerce telefon geliyor. Örneğin e, işte Urfa'daki davulcu ve zurnacılar e, aradılar. Dediler ki işte başkanım yüz elli haneyiz biz burada. Bir her bir kişi işte sokağa çıkıp müzik yapıyor ki aileyi e, geçindiriyor ve şu anda işte müzik yapmamız imkansız hale dönüştü. İşte sokağa çıkmamız zaten zor. Hiçbirimiz e, birikim sahibi değiliz. Günübirlik yaşıyoruz. Ondan sonra her birimizin dörder, beş, şey, beşer tane bakmakla yükümlü olduğu çocuklar var. Dolayısıyla e, biz bu durumda sokağa çıkamıyorsak, müzik yapamıyorsak ne yapacağız? Yani e, yine aynı şekilde e, İstanbul'un göbeğinde, e, e, Kaş'ta, Ata, Ataşehir'deki çiçekçiler arıyorlar. Çiçekçilerin hiçbiri iş yapamıyor. Hurda toplayıcıların hiçbiri iş yapamıyor. Ondan sonra biz bunlara işte elitist bir şekilde önerilerde bulunuyoruz. Aman sokağa çıkmayın. Aman işte elinizi, e, ellerinizi bol sabunlu suyla yıkayın. İşte e, aman işte çocuklarınıza ders çalıştırırken sessiz ortamda ders çalıştırın e, gibi hiç ayakları yere basmayan, bu topluluklar için hiç uygun olmayan önerilerde bulunuyoruz. Oysa ki insanlar günübirlik günlük karnını doyurmak zorunda. Oysa ki işte bu insanlar e, sokağa çıkmazsa evine ekmek götüremeyecek durumdalar. Her zaman söylüyorum, romanların büyük çoğunun en azından e, çalışma yaptığımız bölgelerdeki e, romanların büyük çoğunluğunun elektriği, suyu kesik, borçlarından dolayı kesik. E, eğer ekmek getiremiyorlar. Bir çocuğunu zaten hani okula göndermekte çok büyük sıkıntılar çekiyorlardı. Şimdi e, deniliyor ki işte ellerinizi e, e, duruma sokun, ondan sonra bol sabunlu su, e, e, sabunla ellerinizi yıkayın, ondan sonra işte mikrobu barındırmayın, mikroptan kendinizi koruyun. Oysa ki böyle bir o zaten hani e, var olan koşullarda böyle bir olanak yoktu. Baktığımızda evleri çok kalabalık, işte dört beş aile e, bir tane evde yaşıyor. Ondan sonra altmış metrekare ortalama altmış yetmiş metrekarelik evler bunlar. Sonra mahalle o kadar iç içe yaşıyor ki yani e, kalabalık mahalleler işte e, üç bin beş bin kişinin yaşadığı mahalleler. Her zaman söylüyorum, mahalle bizim bildiğimiz işte Etiler'deki e, Nispetiye Caddesi ya da Etiler'deki Kültür Mahallesi gibi bir mahalle değil. Herkes iç içe, herkes o mahallede evin bir köşesini kullanır gibi mahalleyi kullanıyor. Dolayısıyla burada bizim söylediğimiz hiçbir önlemin ya bu gruplar için bir geçerliliği yok. Dolayısıyla hani e, en fazla zarar görebilecek bu tip durumlarda en fazla işte e, mağdur olabilecek kesimler bunlar. E, yani roman grupları. Do, e, bunun için ekstradan hani kafa yorup önlem almak gerekiyor. Bu önlemler neler diye e, biz de Sıfır Ayrımcılık Derneği ve yerel örgütlerimizle beraber kafa yoruyoruz. Gerçekten ha, gündemimiz sadece bu. Ee, en başta bir kere eve sıcak yemek girmesi gerekiyor. Yemek girmesi gerekiyor. Yani karnının doyur, doyurulması gerekiyor. Herkes çok endişeli. Yine karşıdaki çiçekçi arkadaşlarımız dün aradılar. Ee, dediler ki işte başkanım işte biz çıkamıyoruz. Çık, çıksak bile hani kaçarak göçerek çıkıyoruz işte ama hadi çıktık, zabıtadan kaçtık, polisten kaçtık ama kimse elini sürüp de çiçek almıyor. Yani her halükarda romanlar bir çıkış yolu arıyor. Bırakın hani koronavirüsten e, kurtulmayı, gerçekten hayatta kalmaya, yani açlıkla mücadele ederek hayatta kalmaya çalışıyor. Yani koronavirüs birinci gündemi değil yani. O yüzden e, özellikle burada yerel yöneticilere çok fazla e, sorumluluk düşüyor. E, yine mahallelerde birçok e, aldığımız duyumlarda birçok roman, e, birçok mahalle ilaçlanıyor, temizleniyor ama roman mahalleler daha geride bırakılıyor. İşte Hatay Kırıkhan'dan e, haber geldi. Barbaros Mahallesi ve diğer bir e, mahalle daha var. Ondan sonra e, yıkanmamış, ilaçlanmamış ve e, diğer tedbir, tedbirler de alınmamış. İşte oradaki dernek başkanı bize ulaşınca şunu söylüyor: başkanım hani bize gerçekten ayrımcılık uyguluyorlar. Çünkü diyorlar ki işte Roma, bu mahalleler zaten virüslü, virüs bu mahallelere bulaşır mı diyorlar. Biz bu durumda ne yapacağız? Yani yerelde ciddi bir ayrımcılık da var aslında. Ee, görmeme, ondan sonra yok sayma ayrımcılığı da var. Yani o yüzden yerel yöneticilere ciddi sorumluluklar düşüyor bu anlamda bu toplumu korumak adına. Diğer taraftan eğitim yine e, romanların yoğun olarak e, mağdur olduğu alanlardan bir tanesi. Temel eğitim hakkına erişime, erişime gibi e, konulardan bir tanesi. E, zaten roman çocukları e, normal e, örgün eğitim düzeninde zar zor eğitime erişiyorlardı. İşte ayrımcılıkla karşı karşıyalardı, yoksullukla mücadele edip karnını doyurarak okula gidemiyordu. İşte teknik yeter, okulun teknik yetersizlikleri, ondan sonra eğitimcilerin yetersizlikleri e, ve aileden kaynaklı e, bir sürü e, önlerinde bariyer vardı. E, bu koşulda okula devam ediyorlardı. Şimdi işte eğitim e, online e, eğitim sistemine geçildi ve e, baktığımızda biraz önce bahsettik ya, elektrik, su sorunu, ondan sonra tek odada yaşama sorunu romanların ekstradan internet ve online eğitime bağlanamama gibi sorunu oluştu roman çocuklarının. E, dolayısıyla şu anda e, en azından e, yine e, yereldeki aileleri arayıp soruyoruz nasıl bağlanıyorlar ve hemen hemen hiçbiri neredeyse bu online eğitim e, sisteminden faydalanmıyorlar. Çünkü faydalanabilecek koşulları yok, internet yok, bilgisayarı yok, televizyondaysa program açık değil e, ya da işte E B A denilen sisteme on on beş dakikada giremiyor. Ailenin okur yazarlığı yok ki çocuğa destek olsun. Dolayısıyla e, bunu, bu da ekstradan romanlar için sorun olarak karşımıza çıkıyor. Burada da şunu öneriyoruz. Diyoruz ki e, biz biliyoruz ki bu sistemden büyük çoğunluğu roman çocuklarının e, yararlanamayacak. O zaman alternatif bir şey e, sunmamız gerekiyor. Özellikle bu e, telafi eğitimleri, Milli Eğitim'in ciddi hazırlıklar yapması lazım bu tip kırılgan grupların yoğun olarak yaşadığı mahalleler için. Ee, duyuyorsun beni değil mi? Ee, sonra e, diğer taraftan baktığımız zaman e, şey e, bir e, dün şeyi izledim. E, dün evvelsi gün Milli Eğitim Bakanı'nın açıklamasını istedim, izledim. Şey şunu söylüyor, e, diyor ki işte çocuğunuzu sabah diyor kahvaltıya diyor e, oturt, e, kahvaltıyı yaptırarak dersin başına oturtturun. İşte evde e, çocuğa sessiz bir ortam oluşturun. E, evde küçük bir çocuk varsa diğer odaya götürün. E, dolayısıyla çocuklarınız daha sağlıklı bir şekilde eğitim e, alsınlar. Biz zaten bunları biliyoruz ki. Hani bilmediğimiz bir şey söyleyin bize. Yani ama e, siz şunu bilmiyorsunuz. Bu insanlar işte e, üç aile, beş aile iki odalı evlerde yaşıyor. Siz şunu bilmiyorsunuz. Bu çocuklar e, belki bulursa bir poğaçayla karnını doyuruyor. Siz şunu bilmiyorsunuz. Bu evlerde internet yok. Siz şunu görmüyorsunuz. Bu çocukları görmüyorsunuz, görmüyorsunuz. Gerçekten görmüyorsunuz. Yani e, dolayısıyla hani e, dediğim gibi her öneri aslında romanlara değmeyen, romanları korumayan önerilerden oluşuyor. Bizler de e, özellikle sivil toplum örgütleri olarak bu mümkün olduğunca göstermeye çalışıyoruz. Dilimiz döndüğünce anlatmaya çalışıyoruz. E, sesimizi yükseltmeye çalışıyoruz. Bu anlamda hani senin de şu katkın o kadar büyük ki yani sesimizi yükseltmek için gerçekten ciddi bir katkı. Teşekkür ediyorum Ulaş tekrardan.
Yok. Yani şey açısından çok manidar geliyor bana. Yani derneğin ismi Sıfır Ayrımcılık. Zaten hali hazırda normal işleyişte maruz kaldıkları ayrımcılık yetmiyormuş gibi. Bir de bu dönemde her türlü sıkıntıyı aslında çok daha katmerli bir şekilde yaşayan bir kesimden bahsediyoruz. O yüzden hani senin e, Don Quixote'luğun öyle bir e, herhangi bir benzetme değil yani. Yel değirmeni bir değil bin e, ve bu dönemde çok daha artıyor.
Duyuyor musun beni?
Dün Funda Hoca ile bir Funda Başaran'la bir kayıt aldık.
Ulaş'ım,
Daha onu yayınlayamadık. E, o
Ulaş beni duyuyor mu bilmiyorum ama sizler beni muhtemelen duyuyorsunuzdur. Ben kaldığım yerden devam edeyim.
Tamam. Tamam, seni dinleyelim.
Ee, şu anda e, sadece Türkiye'de değil, dünyadaki bütün e, kırılgan gruplarla, başta da romanlarla ilgili çalışan tüm örgütler aslında şaşkınlık içinde. Nasıl bir politika üretelim? Zaten var olan politikalarla romanların hayatına e, dokunmak çok çok zordu. Şimdi yeni politikayla hele şu salgın esnasında e, dokunmak daha da e, zorlaştırdı. Bunun için de mümkün olduğunca yerel katkılar istiyorlar. Bizden de öneriler istiyorlar. E, Bu önerileri biz de sıralayıp gönderiyoruz ama, e, asıl mesele bundan sonra bin yıldır Anadolu topraklarında romanlar yaşıyor ve gerçekten her, e, mağduriyetin altından bir şekilde yeni yeni yöntemler bularak çıkmaya çalışıyor ve hayatta kalmışlar ve kalıyorlar. E, dolayısıyla bu süreç bizim için de enteresan bir süreç. E, nasıl romanlar e, bu sürecin içinden, e, sağlıklı bir şekilde çıkacaklar? Biz de izleyerek göreceğiz. Ama biliyorum ki hiçbir şey, e, eskisi gibi olmayacak. Belki eskisinden daha da zor olacak romanlar için.
Sen duymuyorsun bizi anladığım kadarıyla. Ee, ama aslında senin söylediklerinin ben de e, önemini altını çizmeye çalışıyordum. Ee, bir saniye dur, sana WhatsApp'tan yazayım da. Kusura bakmayın, böyle ilk defa deniyoruz. Böyle neden beni duymadığını bilmiyorum. Neyse, duymaman daha iyi. Ee, belki de çünkü hop gitti. Elmas. Elmas duymuyor sanırım bizi. Ee, neyse sanırım anladık. Ee, yani anlamamız mümkün değil tabii bu yaşanan bütün ayrımcılığı, bu, bu, bu şartların getirdiği katmerli sıkıntıları. Ama iyi ki Elmas gibi e, dostlarımız var bu konuda. Hiç yorulmadan e, mücadele eden dostlarımız var. E, onları da elimizden geldiğince desteklemek, en azından yaşadığımız küçük sıkıntılardan bunaldığımızda çok daha ağır şartlarda bu süreci geçirmeye çalışan hemşerilerimiz olduğunu, e, vatandaşlarımız olduğunu da hatırlamakta fayda var. E, biz yine bu süreçte verebileceğimiz katkı olursa bunu öğrenir, sizlerle de paylaşırız. Bu ilk canlı yayınımızın e, sebep olduğu teknik sıkıntılar için özür diliyorum. E, gitgide daha da geliştireceğiz umarım. E, hepinize sağlıklı, esen günler diliyorum.